Merhaba arkadaşlar, mesela birlikte gerçek hayatta mega kutu açacağız. Evet. Hadi tıklıyoruz.
Abi hayır dur, tıklama dur. Ben beraber tıklayayım. Arkadaşlar on yazdı.
on yazdı.
on yazdı. Gözükmedi.
Olsun ama on yazdı arkadaşlar.
Penny'e yirmi beş güç puanı verdi.
Sen aç.
Shelly dokuz yazdı. Ay. Hmm. Arkadaşlar Colt on beş verdi.
Hadi. Sarı.
yirmi de Tara'ya verdi.
Hadi.
altı ay sekiz Carl.
sekiz K.
beş ay. beş de parladı arkadaşlar.
Hadi. Bakın.
<gasps> Artı beş vermiş bir de.
Hadi. Hadi ben tıklayacağım. Ben tıklayacağım.
Beraber tıklayalım.
Hayır ben.
Tamam sen tıkla. Sonra ben tıklayacağım. Oo.
Leon! Leon! Leon!
Leon. Şimdi ben tıklıyorum.
Tıkla.
Kuru, kuru, kuru çıktı. Beraber.
Ben tık. Ay ben.
Dur, tamam.
Oo, Spike!
Spike,
Spike! Dur iki tane atladın. Spike!
Spike.
Hadi tıkla.
Oh, oh.
Sandy! Sandy!
Sandy, Sandy, Sandy.
Sandy! Sandy! Arkadaşlar bugün sizlerle daha da yok zaten. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yaptık. Gördüğünüz gibi.
Çok uğraştım arkadaşlar. Bir kalp atar mısınız?
Bakın.
Arkadaşlar bu arada size bir uyarı vereceğim, uyarı. Eğer buna on beş like gelirse
P U B G'sini yapacağız.
yapacağız.
P U B G kutu açılımı.
Parça kutu açalım. Hem de premium sandık açacağız.
on tane açacağız. Santa şey çıkacak.
on, hayır on tane değil. on tane aç.
Bir, birli mi açacağız?
İkili açacağız, hayır.
Gördüğünüz gibi.
Ama ama çok uğraştım arkadaşlar.
Dün üç saat buna uğraştı.
Dün üç saat bunu uğraştım ve de arkadaşlar o kadar uğraştım ki kafa gitti. Buraya yapmayı unuttum.
Bakın boşuna yaptı burayı.
Buraya yaptım yanlışlıkla. Buraya yaptım. Kafa boşa gitti.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.